Daha önce hiç kurt avlamadım. Ne dersiniz çocuklar? Elliliği getirse miydim? Gördüm. Ağaç attı. Kurt olduğuna emin misiniz? Lanet olsun. Hızla ilerliyor. Uzun sürmeyecek. Börk'ten üsse. Büyük yıkım bir düştü.
Peki ne buldunuz?
Henüz hiçbir şey.
Dur bir saniye.
İzlerini bulduk. Şunu görüyor musunuz?
Aman tanrım.
Bunu kurt mu yapmış?
Kesinlikle elliliği getirmeliydim. Patron.
Nasıl halledeceğiz?
Tabii ki nazikçe.
Kaçıyorlar. Onları ne
Geri, geri, sınır belirleyin. Ateş açın. Bu da ne böyle?
Hadi öldür şunu.
Öldüremezler. Patojen tasarladığımız şeyi yapıyor.
Wilson cevap ver. Zemit cevap ver. Taylor.
Garcia, beni buradan çıkarın.
Anlaşıldı. on kilometre. Lanet olsun. Gördüm onu.
Vurun şunu! Geliyor!
Yukarı! Yukarı! Kontrolü kaybediyorum. Kontrolü kaybediyorum.